Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle bir krem iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara, ilmek sayılarım 2, 2, 2'nin katları. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Ben böyle 20 ilmek başladım, geldim. Dilerseniz şimdi modelin kurulumuna geçelim. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen buradan kenar ilmeğimin yanındaki ilmeği örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Bir ilmek ters örüyorum. Hemen yanındaki ilmeği örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu sıramızı böyle tamamlıyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. İpim katlı olduğu için arası açılıyor. Bu da beni biraz zorluyor. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir ilmek düzüm var. Bir ilmek düz örüyorum. İp benden tarafta, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum ip benden tarafta. Bir ilmek düz, bir ilmek ip benden tarafta örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek örmeden alıyorum. Modelin arka yüzünden de böyle örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. İp benden tarafta bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Örmeden alıyorum ve dönüyorum. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada örmeden aldığım ilmek var. Bunu yine örmeden alıyorum böyle. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Bu ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir ilmek doluyorum. Bakın buradan örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği bir ilmek ters örüyorum. Bu ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir ilmek doluyorum. Buradaki ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Bu ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir tane artırıyorum. Buradaki ilmeği örmeden alıyorum. Bu ilmeği ters örüyorum. Bu ilmeği bu ters ördüğüm ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Buradaki ilmeği ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi bunun üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Buradaki ilmeğimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Buradaki ilmeğimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Bir örmeden alıyorum. Ters örüyorum. Buradaki örmeden aldığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir dolayıp kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İşlem yapmadığım için hızlı örüyorum. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Şimdi bu modelimizin son sırası, tekrar bir kez daha çalışalım modeli. Çok güzel bir model. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Bir modeli bitirdik. Şimdi tekrar yeniden model kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen kenar ilmeğimin yanındaki ilmeği örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İpim arka tarafta, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Ön yüzden ilk sırası modelimizin bir ilmek örmeden alıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Modelin ön yüzünden bu işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen burada bir düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Buradaki ilmeği örmeden aldığım ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bir düz, bir örmeden alıyorum. Yalnız bu kez ip benden tarafta. Bir düz, bir tane örmeden alıyorum ip benden tarafta. Bir düz, bir tane örmeden alıyorum. Bir düz, bir örmeden alıyorum. Bir düz, bir örmeden alıyorum. Bir düz, bir örmeden alıyorum.
Bir örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum. Modelin 3. sırası ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada örmeden aldığım ilmek var. Bunu yine örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir ilmek doluyorum. Örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Bu ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Bir örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. Bir doluyoruz. Bir örmeden alıyoruz. Ters örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği üstünden atlatıyoruz. Bir doluyoruz. Bir örmeden alıyoruz. Yanındaki ilmeği ters örüyoruz. Bunu bunun üstünden atlatıyoruz. Bir dolayıp kenar ilmeğimizi bitiriyoruz. İki modeli çalıştık. Şimdi bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sonra ön yüzden düz, arka yüzden ters tekrar model konuyor. Ben uzatmayacağım videoyu. Arka sıramı da bitireyim. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzden düz, tekrar arka yüzden tekrar ters ve üstüne tekrar model konuyor. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın modelimiz böyle. Ben şimdi kamera arkasında ördüğüm parçayı göstereyim size. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Burası ön yüzü. Burası arka yüzü. Bu beraber çalıştığımız. Burası da böyle. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın.